Yaklaşık olarak 3 yıldır düzenli bir şekilde periyodik olarak bütün putperest müşrik örgütlerden tane tane tehdit alıyorum zaten. Ben de onlara peygamberlerin söylediğini söylüyorum. Diyorum ki siz de bütün ilahlarınızla bir araya toplanın. Sonra elinizden geleni ortaya koyun ve beni de ertelemeyin. Yani bir dakika bile bana mühlet vermeyin. Eğer Allah Azze ve Celle benim yaşamamı dilemişse siz necis örgütlerin, putperest örgütlerin tamamı da bir araya gelseniz Allah benim ecelimi takdir etmeden bana zarar veremezsiniz. Eğer Allah benim ölmemi dilemişse siz beni öldürürseniz bu benim için hem dünyada bir şereftir hem de ahirette bir şereftir. Herkes elinden geleni ortaya koysun. Ben Allah'a söz veriyorum ki ben elimden geleni ortaya koyacağım. Allah bana nefes verdiği müddetçe, Allah bana imkan verdiği müddetçe, Rabbim beni hidayet üzere tuttuğu müddetçe ben doğru bildiklerimi insanlara anlatacağım, insanlarla paylaşacağım. Siz de sözünüzün eriyseniz eğer, siz de elinizden geleni ardınıza koymayın.